Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizinle Mobile Legends'te akacağız. Bakalım başımıza hala gelecek. Takımda da bayağı Türk varmış ha bizim. İyi hadi bakalım. Şu arkadaş da seçsin de. Akalım. Nokta koridor tarafı da gidelim. Siktir git nereye gidiyorsan. Ben alt koridordayım. Ha tamam dememişim, pardon. <clears throat> Ben bekletiyormuşum takımı. Unutuyoruz yani ama. Bu kanaldaki ilk videom bu. Daha önce de başka bir kanalım vardı. O kanalın ağzına tükürdüğüm için dedim yenisini açayım. Bakalım bu kanalın başına ne iş getireceğim, çok merak ediyorum. Öyle sık sık mobildeki popüler oyunları oynamaya çalışacağım. Karşı tarafta Birleşmiş Milletler gibi amına koyayım. İranlı, Lübnanlı, Yunanlı, ne Meksika mı? Yok. Yani Meksikalı bir de Uruguaylı. Her kıtadan birini almışlar. Biz de 4 Türk bir İsrailli çıktık yola. Bakalım. Mobile Legends'te o kadar iddialı değilim bu arada, sık sık ölebilirim. Kusura bakmayın. Çekecek video yoktu telefonda. Bilgisayarım olmadığı için telefondan çekiyorum. Dostlara PUBG falan atarız ya. PUBG'de biraz daha iddialıyım. Çıktığından beri oynadığım için. Başlayacağım mı oyun? Abi adam %99'da kaldı diye başlatmıyor ya. Allah Allah. Oyun kasıyor mu? Ufaktan takılıyor sanki. Normalde yapmaz da. 7'ye girdik ya. Hadi bakayım, iki nişancı. Alt koridordayız. 3 kişi mi? Saçmalamayın lan. Çıkın oğlum biriniz alt koridordan. Çalarım. Çalarım. Dur. Çalarım, onu da çalarım. <laughs> Lan nasıl küfür edecek şimdi? Küfür yazıyor şu an. Çalı içine girdi. Evet tamam. Ha yok. Yazmıyor. Yazdım yazdıysa görmüyorum ama. Hiçbir yere yazmamış bir şey. Ya sohbet de kapalı bende. Bakayım. Yo, sohbet açık. Yazmamış. Birazdan yazar.
Ya o da en alt koridora gelmiş bizim aslında o KS atıyordu. Benim koridorum burası arkadaşım. Allah Allah. Git kendi bak, en üst koridor bomboş gelmiş alt koridora. Ölüyordum ya. Çalarım ben de, kusura bakmasın. Hop. Aha skillimi yana attım. <laughs> Kaç lan, kaç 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 kaç, öleceksin oğlum. Deli manyak. Budayacaklar seni. Gitme ha sakın. Gitme gitme gitme. Gitme gitme. Gitme, içimden geçerler benim burada ananı karını. Nasıl güzel taktik yaptım. Kaçtım içinden hızlıca. Ama şimdi seni buna koyacağım burada. Köpek. Öteki nerede? Öldüm lan o. Çalı çırpı içinde kayboldu galiba. Neyse. Birazdan önce Zurte de açıldı. Hoppa. Aha. Oğlum takılma ya. Normalde hiç takılmıyor. Kaç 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 kaç. Kaç kule altına, kaç kule altına. Gelin gelin. Kule altında şenlik var. Gelin. Ama babaanneni öldürürüm. Köpekler ikisini bir kesebilir miyim lan? Vallahi keserim ha ikisini de. Gelme, ben keseceğim lan ikisini de ananı karını. Çocuğu seni. Öbürü. Şu kuleye biraz daha vurayım sonra beyaz atayım. Kuleyi yıkayayım. Sonra da basa atayım. Hep MVP olmak için şey bunlar. Taktik. Beyzat. Beyzat şimdi gelecek, tekleyecekler beni. Az bir şey canım kaldı. En alttan akıyoruz. Ak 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 ak. 3 dakika. Çok hızlı bitecek lan galiba bu maç. Allah bir maç oynarım artık kaç dakika olursa. 3 dakika olmaz ya. Bir 10 dakika olsun da para gelsin. <laughs> Allah. Allah. Lan oğlum. Şu biraz daha skill kullanınca kulenin dışından da vurabiliyorsun. O yüzden seviyorum Leyla'yı ya.
Ben daha çok kule almaya oynadığım için hani ortada kıyamet kopsa ben kule alırım yani en altta. <laughs> O yüzden oyun tarzıma uyuyor. Bir süre sonra skill'leri kullanınca şey oluyor. Menzili artıyor. Menzili artınca da kulenin şeyine girmeden kuleyi vurabiliyorsun. De şu an yok o. Şu ultiyi falan kullanacaksın. Skill attıkça oluyor. Şu ultiyi atınca da bir de şu Q'yu atınca da galiba. En alttakini. Ani hasar yazanı. Bak bak bak. Babaannen ölsün. Onu üf. Bu adamlar beni ama kaçıyorlar lan. Ulti olsaydı dalardım. Dur bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Pow. Siz beni tanımıyorsunuz ya. Siz beni tanımıyorsunuz. Anneni yarım. Öl öl çal bana. Çalamadı. Çaldırtmam. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan arkadaşlar? Adamın kilini çalıyor. Tamam tamam salacağım bir dahakine. Vallahi salacağım. Gel gel. Bir dahakini sana salacağım. Vallahi salacağım. Vallahi al bunu sana salacağım. Dur gel. Gel salacağım dur. Öldür. E sen salaksın oğlum, ben ne yapayım? Saldım sana. Gördünüz ben saldım. Heh. Hakkaniyetliyim. O kadar da şerefsiz değiliz. Anam. Şöyle bir iki tık daha gelirse bak şey yapacağız. Bak direkt bana gelecek. Kilitleyeceğim onu şimdi burada. Ağzına vuracağım. Tamam aldı onu. Oğlum beyz atma lan. Gel yıkalım şu kuleyi öyle at. Ne atıyorsan. Oo adam da var burada. Alabilir miyim onu? Hiç şey yapmayayım ya. Hiç ölmemişim. Fazla artistliğin lüzum yok. En üst koridorda savaş çıkmış. Hiç gidemem vallahi en üstte. En altı yarmışım ben tek başıma. Hiç en üstte gidemem. Hep zaten oynadığım oyunlarda öyle oluyor. En altta oynuyorum ben hep. Neylerde en altı yara yara en sonuna kadar gidiyorum. Bakıyorum orta üstte paramparça kule kalmamış. En altı temizliyorum hep genelde tutuyorum da. Yani dikkat ettiyseniz en altta daha bir kere vuramadılar. Hani şu ortanı geçemediler bile. Şurayı geçmedim adamlara.
Cidden kaç kişi? Bir kişi, iki kişi yok lan. 3 kişi de geldi oldu. Bir de 3'ü bir de almadı. 3'ü bir de alsaydı zıbardım. 7 dakika. Allah. Heh. İşte bak şundan bahsediyorum. Yürü ha. Kulenin benzinine gelin biraz daha gelsinler. Biraz daha gelsinler. Biraz daha gelsinler. Bas bas paraları. Leyla'yı. Skill'i yanlış kişi attık neyse. Ha geliyor salak dur. Nerede? Kaçtı. Gel gel. 1v1. Gel. Gel 1v1. Ben de kuleni alırım. Kaç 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 kaç. Şuna vur bir tane. Yapıştır. Hızlan hatta. Beni artık siktir sen yakalamaz. Gideyim şunun arkasından. Dır dır. Pat. Küt. Bof. Ses efektleri nasıl? Oyunu sesini kapattım diye efekti kendim yapıyorum ve onu da aldım. Kule altından da vurmadım. Menzil olduğu için. Seviyorum Leyla'yı ya. Karakteri. Aha. Ya yok bizim adammış. Hah. Kulenin altına girdi. Çok üstün zekalı kardeşimiz. O skillini yattın lan. Bak ya. Orta kuleye son kuleye skill atanı da ilk defa görüyorum. MVP ben değilsem söverim. Ciddi ciddi söverim. Evet. 7 defa efsanevi ol. 31 7 zaten 10 kili ben almışım. Hiç de ölmedik. İyi. 11. 10 üzerinde 10 11 mi bu? Bonusa bonusa hiç girmeyeceğim. Önemli değil, önemli değil. Beğeni yollayın. Beğeni yollasanız lan. Yollamazsanız yollamayın lan. Beğeninize ihtiyacım yok çok şükür. Hadi çık. Biraz takıl. Allah'tan reklam falan girmedi. Evet. Video kaç dakika? 11 dakika iyi. Yeter. Evet arkadaşlar o zaman ilk videomuz böyle kısa olsun. Bugün Mobile Legends oynadık. Bence eğlenceli oldu. Bayağı güzel. Şu sandıkları da açalım. 2 sene sonra bir daha gelecek. 11 dakika bir video olmuş. Eğlenceli oldu. Mobile Legends oynadık. Güzel bir galibiyet aldım. Bayağı da iyi oynadım düşünüyorum. Daha fazla böyle içerikler istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Başka videoda, başka bir günde görüşene dek görüşürüz. Bay bay.